Sunucu arkadaş sen de bir şiir oku deyince Kamil abinin Mostar Köprüsü'ne Ağıt şiirini okudum. Kamil abi dedi ki güzel okudun, bu sefer de bunu çalış. Biz de bunu çalıştık. İnşallah şanına layık okuruz efendim. Raşel Kori. Yeni çocuklar gelecek, dönüp geriye bakacak. Raşel Kori'yi görecekler. Anne, bana Raşel'i anlat diyecekler. Anne şey diyecek, şey tatlım biz babanla diyecek. Çocuk annesini süzecek. Ve çocuk diyecek, anne Raşel yaşıyor. Ben Raşel'i bildim anne. Ben Raşel'i sevdim anne. Raşel'in güzelliğini bir bilsen, Raşel'in bir yolun tam ortasında durduğunu bilsen, ben çağrılıyorum anne. Bana içimde bir ses oluyor anne. Baba, insan insanın kurdudur derdin. İnsan insanın yurdudur diyebilirdin baba. Baba, içimden bana bir çağrı oluyor. Kulak veriyorum insanın izzeti adına. Aşk işte böyle bir şey. Sade ve yüce, benzer Raşel'in yaptığı sürprize. Raşel geçmişte değil, gelecekte kaldı. Aşkın ve barışın değerini bileceklere. Aşkta hile olmaz dedi Raşel. Kanı toprağa aktı, çıktı Tanrı katına. O sütsüz, ninnisiz nereye demedi. Bir ruh annesi oldu Gazze'li çocuklara. Baba, Tanrı acı bir yemiş daha verdi. Raşel elma dişlemeyi severdi. Büyüdü, büyüdü, büyüdü. Bir insan suyu kaldı buldozerlerle toprak arasında. Varsın her şey geçsin anne. Toprakta bir kahraman kaldı. Raşel şöyle yazmış ailesine ve arkadaşlarına. Gidip okyanusu görmeye hakkım var. Ama soluk soluğa çöllere koştu Raşel. Herkes için bir ölüm öldü Raşel. Onda fazlalıklarından kurtulmuşların bakışı var.
Dikildi işte yolun ortasında, rüzgarları solduranların karşısına dikildi işte. Anne, çekilmedi Raşel. Anne, bir zulme karşı durmuş olan bütün zalimlere karşı durmuş olur. Şey tatlım, biz babanla bu akşam restorana gidin anne. Toprakta bir porsiyon kahraman kaldı. Rachel Corrie gelecekte kaldı. Kamil Eşref Berki'ye nice şiirler, nice bereketli ömürler diliyoruz.